Vertigo nedir? Belirtileri nelerdir? Vertigo, baş dönmesi ve denge kaybıyla karakterize bir rahatsızlıktır. Bu durum genellikle iç kulak veya beyindeki bir sorunun sonucu olarak ortaya çıkar. Vertigo tedavisi, altta yatan nedene bağlı olarak ilaçlar, fiziki tedavi veya cerrahi müdahale gibi uygulamaları kapsayabilir. Vertigo semptomlarını hafifletmek için diyet ve yaşam tarzı değişiklikleri de önerilebilir. Vertigo neden olur? Vertigoya neden olabilecek bazı faktörler aşağıdaki gibidir. İç kulak enfeksiyonları, Meniere hastalığı, baş yaralanması veya beyin hasarı, migren, belirli ilaçların yan etkileri. Vertigoyu hafifletecek yöntemler nelerdir? Vertigo belirtilerini hafifletmek ve görülme sıklığının azaltılmasına katkı sağlamak için yapılması gereken bazı yöntemler şöyle sıralanabilir. Sessiz ve karanlık odada hareket etmeden yatmak, baş dönmesi olduğunda hemen oturmak, günlük aktiviteler sırasında yavaş ve dikkatli hareket etmek, uyurken iki veya daha fazla yastık kullanarak başı yukarıda tutmak. Vertigo, doğru tanı ve tedavi ile iyileşebilen bir durumdur. Siz de vertigoya ait semptomları yaşıyorsanız bir sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz.